Bundan 2 yıl kadar önce her şey çok güzel olacak derken bildiğim ve güvendiğim bir şey vardı. Bir işi en doğru, en güzel biçimde yapmanın yolunun o işi hep beraber, ortak akılla, ortak irade ve kararla yapmak olduğunu çok iyi biliyordum. Ve İstanbulluların aklına, sağduyusuna çok güveniyordum. 2 yıl boyunca bu konuda asla yanılmadığımı gördüm. Bugün İstanbul için yeni bir eşikteyiz. Yine ortak akılla hareket edeceğiz ve İstanbul'un ilk katılımcı bütçesini hep birlikte hazırlayacağız. En büyük görev size düşüyor. Belediye kaynaklarının nasıl kullanıldığına bakın, yatırımlar arasında tercihte bulunun ve İstanbul'un önceliklerini siz belirleyin. Ama bunlar yetmez. Yeni projeler geliştirin, bunları paylaşın, önerilen projeler arasında doğru ve gerekli bulduklarınızı oylarınızla yine siz belirleyin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi sizin önerdiğiniz ya da sizin uygun bulduğunuz projeler için kullanılmaya başlasın. Bütün bunların hepsini internet üzerinden kolayca yapabilirsiniz. Bütçesenin.İstanbul adresine girecek ve projenizi paylaşacaksınız. Bağımsız bir jüri sizden gelen projeleri sitede ilan ettiğimiz kriterlere göre seçecek ve ikinci tura geçen projeler arasından hangilerinin uygulanacağı yine sizler tarafından sizin oylarınızla belirlenecek. Bütçe senin İstanbul. Bütçe senin, karar senin. Harekete geç, her şey çok daha güzel olsun.